Sokak çocuklarına sahip çıkın arkadaşlar.
Devam.
Arkadaşlar, çocuklara sahip çıkın. Sokakta kalıyor. Yardım edin onlara. Allah size de yardım eder.
Bakayım ne satın?
Kadir'in Gözü.
Gözü.
Takip edin onu. İstek adın.
Çocuk senin reklamını yaptı.
<laughs> Seni seviyorum. Kocaman seviyorum hem de. Tosunsun sen.
YouTube atacak mı?
Açacağım.
Ne Ne zaman?
İzleyecek mi kendini? İzleyecek misin?
İzleyeceğim.
Tamam. Beni seviyor musun?
Seviyorum, çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Öptüm. Arkadaşlar merhaba, şu anda Taksim Meydanı'ndayız. Taksim Meydanı'nda deli gibi yağmur yağıyor ama maalesef bu yağmurun altında gidecek kalacak yeri olmayan insanlar maalesef apartman köşelerinde, ağaç altlarında, köprü altlarında yatıyorlar. Hiçbir şekilde hayattan bir beklentisi olmadıkları halde hayata küsmüşler. Aileleri yok, anneleri yok, babaları yok, sevdikleri yok, arkadaşları yok, eşleri yok, dostları yok. Tamamen karanlıklar içerisinde, çaresizlikler içerisinde sokakta kalıyorlar. Evinizde kullanmadığınız eşyalar, battaniyeler, elbiseler, yani ne bileyim ayakkabıydı, atletti, dondu, çoraptı, bunlar varsa gönderin arkadaşlar açıklama linkindeki numarama. Benimle iletişime geçin, kendilerine iletelim. Emin olun şu anda yağmur ıslatır, üşütür ve korkutur arkadaşlar. Başına nelerin geleceğini bilmediğin karanlık ve kuytu sokaklarda yatmak her baba yiğidin harcı değildir. Sizlerden üst düzey rica ediyorum arkadaşlar. Sokak çocuklarına sahip çıkalım. Onların annesi babası olalım. Çünkü bu çocuklar zaten bu ülkenin kanayan birer yarasıdır. Yaşı 65 olsun, 30 olsun, 18 olsun, 10 olsun. Sokakta yaşayan insanlara sahip çıkalım. Cinsiyeti, milliyeti, ırkı olmaz bu işin. Sokakta yaşıyorsa hayatın zaten sillesini yemiştir arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir umuttur yaşamak diyorum. Ama savaşarak diyorum, ama paylaşarak diyorum. Sokağın çocuklarına sahip çıkın. Bu insanları yalnız bırakmayın arkadaşlar. Bir milletin ıslahı kötülerin imhasıyla değil, bir neslin eğitim ve terbiyesiyle belli olur. Sizleri seviyorum. Bu çocukları sahipsiz ve yalnız bırakmayınız. Devletin siyasi kademeleri bu çocuklara sahip çıksın. Sokakta yaşayan bütün insanları rehabilite edip topluma kazandıralım ve güvenliğini tehdit eden unsurları da ortadan kaldırmaya yönelik bir takım yapı oluşturalım. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. İzlemeye, takipte kalmaya devam edin. Yorumlarınızı açıklama linkindeki numaraya iletirseniz sevinirim. Hepinizi seviyorum. Canı gönülden selamlıyorum. İyi ki varsınız. Esen kalın.
Görüşürüz Kadir abi.